Evet arkadaşlar, bir önceki videolarımızda ortalamaların yani sayısal değişkenlerin nasıl karşılaştırılacağını konuşmuştuk. Bugünkü videomuzda da oranların yani kategorik değişkenlerin veya ordinal değişkenlerin gruplar arasındaki karşılaştırmasından kabaca bahsedeceğiz. Algoritmamız benzer, aynı. Önce gruplarımız bağımsız mı, bağımlı mı onu tespit edeceğiz. Daha sonra grupların sayısını belirleyeceğiz. İki grup mu, ikiden daha fazla mı grup sayısı? Burada sayısal değişkenlerin algoritmasından farklı kategorik değişkenler ve ordinal değişkenlerde dağılım testi olmadığı için işimiz nispeten daha basit. Şöyle ki bağımsız iki grup arasında mesela nefropati gelişen ve gelişmeyen iki grup arasında diyabet oranını veya cinsiyeti veya benzer bir kategorik değişken, yani iki bağımsız grup arasında bir kategorik değişkeni test edeceksek ki-kare testi veya Fisher exact testini kullanıyoruz. Grup sayısı 2'nin üzerine çıkarsa da yine testimiz değişmeyecektir. Ki-kare testi. Burada Fisher exact testi kullanılmaz. Sadece Fisher exact testi iki bağımsız grup ve iki değişken varsa kullanılabilir. Yani 2 çarpı 2'lik düzenlerde kullanılır. Onun dışındaki tüm durumlarda ki-kare testi kullanılır. Peki bağımlı gruplarda kategorik değişkenleri nasıl test ediyoruz? Bunlar tabii nispeten az kullanılan testler bu gruplar. Mesela antihipertansif tedavi başlamadan önce sol ventrikül hipertrofisini evet hayır şeklinde girmişiz. Var yok şeklinde, yani sayısal bir değişken değil sol ventrikül hipertrofisi, var yok şeklinde. Bu durumda antihipertansif tedavi öncesi ve sonrası iki bağımlı grup olduğu için McNemar testi kullanılır. Eğer grup sayısı 2'den fazlaysa mesela antihipertansif tedavi öncesi, tedaviden sonra 1. ay ve tedaviden sonra 6. ay bir kategorik değişken test edeceksek Cochran Q testi kullanılır. Bunlar nispeten az kullanılan testler. Ki-kare testi özellikle çok sık kullanılan bir test. Şimdi bunun nasıl kullanılacağına beraber bakalım. Şimdi öncelikle ki-kare testini analiz etmeden önce mutlaka 2 çarpı 2'lik tablolar oluşturalım. 2 çarpı 2'lik tablolarda bunu yorumlamak nispeten kolay. Analiz kısmına gelelim. Nasıl analiz edeceğiz? Mesela bu SPSS datasında biz anjiyo yapılan hastalarda bir grubunda nefropati geliştiğini varsayalım. Nefropati gelişen ve gelişmeyen gruplar arasında diyabet varlığını test etmeye çalışalım. İki kategorik değişken, biri nefropati, bir diğeri de diyabet. İkisi de var yok şeklinde kodlanmış. Nasıl analiz ediyoruz? Analize giriyoruz. Deskriptif statistik. Buradan crosstabs'ı tıklıyoruz.
Şurası önemli. Column yazan kısma aslında bu XY grafiklerinde Y eksenine denk gelir. Row kısmına da, yani X eksenine de diyabeti atıyoruz. Yani nefropati grubunda diyabeti araştırıyoruz. Statistiği tıklıyoruz. Mutlaka ki kare ve risk tıklanmış olacak. Risk bize odds ratio'yu verecektir ve odds ratio son zamanlarda ki kare yapılan durumlarda ki kare p değeriyle beraber mutlaka verilmesi istenen bir veri. Ayrıca cells yazan kısmı da tıklıyoruz. Burada observed ve expected denilen iki kısım var. Yani observed gözlenen değerler, expected ise beklenen değerler. Aynı zamanda percentage yazan kısımda column'u da tıklayın. Size column'da grubumuz vardı. Kontrast nefropati. Nefropatideki diyabet yüzdeleri hakkında da bilgi verecektir. Daha sonra OK diyebiliriz. Ve çıktığımız şu şekilde. Yorumlayalım. Toplam 966 hastamız var. 6 tane de missing data, yani diyabet ve kontrast nefropati ilişkisi bilinmeyen 6 hasta. Totalde 972 hasta. Şu tablo çok önemli arkadaşlar. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Bu aslında 2x2'lik bir tablo. Otomatik SPSS bize ki karenin 2x2'lik tablosunu da veriyor. Şöyle yorumlayabiliriz. Nefropati olmayan ve nefropati olan hastalar. Şimdi biz diyabet varlığını özellikle araştırdığımız için bakın, nefropati olan grupta 34 hastada diyabet mevcut. Yani tüm hastaların %25'inde, nefropati gelişen hastaların %25'inde diyabet mevcut. Nefropati gelişmeyen 98 hastanın diyabeti mevcut. Yani tüm hastaların %11.8'i. Burada tüm nefropati gelişmeyen grup 832 hasta. Bunların 98'inde diyabet mevcut. Yani %11.8'inde. 134 tane nefropati gelişen hasta var. Bunların 34 tanesinde, yani %25.4'ünde nefropati gelişmiş. Burada arkadaşlar 98, 34, 734, 100 bunlar gözlenen değerlerdir. Yani observed değerlerdir veya yüzdeleri de alabilirsiniz. Bunlar da aynı gözlenen değerlerdir. Bir de dikkat ederseniz beklenen değerler. Yani ki karenin hastalar eşit dağıtıldığında beklenen sıklıkları da tabloya eklediğini görüyorsunuz. 718, 115, 18, 113 şeklinde beklenen sayılar. Ki karenin yapma varsayımlarından en önemlisi arkadaşlar, beklenen sayılardan birinin 2'nin altında olması veya herhangi iki tanesinin yarısından fazlasının 5'in altında olması durumunda ki kare testi yapılamaz. Yani bu 113, 18, 115, 718'den herhangi biri 2'nin altında olsaydı, yani 0 veya 1 olsaydı biz bu istatistiği ki kareyi yapamayacaktık. Ya da burada 2 çarpı 2'lik bir tablo olduğu için en az 2 kutuda beklenen değer 5'in altında olsaydı yine bu testi yapamayacaktık. Bunların hiçbiri 5'in altında değil. Bu nedenle ki kare testi yapılabilir. 5'in altında olsaydı veya bir kutuda 2'nin altında görseydik ne yapacaktık? Bu durumda ki kare yerine Fisher Exact testi yapılmalıydı. Şurada significance önem tablosunu görüyoruz. Ki kare P değeri arkadaşlar, Pearson ki kareye denk gelen significance değeri oldukça anlamlı. 0.05'in oldukça altında. Bazen continuity correction denilen Yates düzeltmesi de deniyor. Bazen buna karşılık gelen P değeri de alınabilir. Bu ki kare değerinin güvenilirliğini arttırmak için yapılan bir işlem. Bunun seçilip seçilmemesi tümüyle tercih meselesi, bir zorunluluk değildir. Eğer herhangi bir gözdeki beklenen değer 2'nin altında olsaydı ya da yarısı 5'in altında olsaydı bu durumda Fisher Exact testini kullanmamız gerekecekti. Buna denk gelen P değeri de yine oldukça anlamlı. Eğer öyle bir varsayımı sağlamış olsaydı o zaman bu P değerini kullanacaktık. Bir tablo daha vermiş arkadaşlar. Odds ratio, odds oranı ya da olasılık oranı denilen bir değer. Yani bir hastanın diyabetinin olması anjiyo sonrası kontrast nefropati riskini ortalama 2,5 kat artırmaktadır. Bunlar da alt üst sınırları 1.6 ve 3.9. Tabi burada odds oranını şöyle yorumlayalım anlamlılık açısından. Odds oranının alt ve üst sınırlarının ikisi de 1'in üzerindeyse, burada 1.6 ve 3.9, ikisi de 1'in üzerindeyse anlamlıdır veya ikisi de 1'in altındaysa bu da anlamlıdır. Bu durumda ikisi de 1'in altındaysa aslında bir koruyuculuktan bahsedilebilir. Mesela burada kontrast nefropati ve hastanın hidrasyonunu test etmiş olsaydık 3000 cc'den fazla alanlar, 3000 cc'den az alanlar şeklinde bir kategorize etmiş olsaydık bu durumda muhtemelen odds oranı 1'in altında çıkacaktı.
Alt ve üst sınırları da 1'in altında olsaydı o zaman bu anlamlı bir şekilde koruyucu derdik. Burada odds'un alt ve üst sınırlarının ikisi de 1'in üzerinde olduğu için anlamlı bir şekilde zararlı diyebiliriz. Ya da anlamlı bir şekilde kontrast nefropati oranını arttırır deriz. Ki-kare testinde aslında 2 çarpı 2'lik tablolarda, yani iki grup ve iki değişkenin test edildiği durumlarda işimiz basit. Ki-kare testini kolaylıkla yapabiliriz ama grup sayısı 2'den fazla olan durumlarda ki-kare testinde aslında bir takım sıkıntılar mevcut. Yani aynen şeyde olduğu gibi iki grupta Student T testi ve Mann-Whitney U'yu çok güzel kullanabiliyorduk. Ama grup sayısı 2'nin üzerine çıktığında ANOVA ve Kruskal-Wallis kullanmak zorundaydık. Bize ortak bir P değeri verecekti. Ancak bu P değerinin anlamlılığının hangi gruptan kaynaklandığını tespit etmek için karşılaştırma testlerini kullanıyorduk. Ki-kare testinde bu biraz sıkıntılı. Yani grup sayısı 2'den fazla ve P değerini anlamlı bulduk. Anlamlılık hangi gruptan kaynaklanıyor? Bunu test etmek için özel post hoc testler yok. Bu durumda genelde önerilen ki kare değeri yüksek olan grubu eleyip işlemi tekrarlama, yine ki kare değeri yüksek olan grubu eleyip işlemi tekrar etme, ta ki 2 çarpı 2'lik bir tablo haline getirene kadar bu işleme devam edilir. Sonuç olarak bu SPSS analizinde ki kare testini yaptık ve nefropati gelişen gruplarda diyabet sıklığının gelişmeyen gruplara göre belirgin olarak daha yüksek olduğunu tespit ettik.